Herkese merhaba. Dikenli Güller serisine hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda ilk hikayemiz 3 ayrı bölümden oluşacak. Ama merak etmeyin, devam videoları çok ara vermeden sizlerle paylaşacağım. Bu hikayemizde Çiçekçi Kader'in hayatını anlatıyorum. İlk bölümüyle Dikenli Güller işte başlıyor. İstanbul. Her sokağında bir sır, her penceresinde yarım kalmış bir hikaye saklı. Boğazın üzerinden süzülen sisin içinde kim bilir kaç kalp yolunu arıyor. Bu şehir ağlamayı da öğretir, sevmeyi de. İşte o gün her şey sıradan bir sabah gibi başlamıştı ki ama Kader için sıradan diye bir şey hiç olmamıştı. Kader annesinin ona miras bıraktığı küçük çiçekçide tek başına çalışıyordu. Dükkanın camından dışarıyı izlerken gözleri dalgın, aklı çok uzaklardaydı. Sabahları dükkanı açarken her zaman aynı rutini yapardı. Küçük radyoyu açar, annesinin sesinin kayıtlı olduğu eski bir kaseti takardı. Annesinin sesini duyduğunda içi titrerdi. Kaderim sensin kader. Evet, işte o ses hem bir yaraydı hem de bir şifa. O kaseti ilk kez annesinin ölümünden sonra bulmuştu. Tozlu bir çekmecenin köşesinde bir mektubun yanına iliştirilmişti. Kasetin üzerine sadece iki kelime yazılmıştı. Lütfen sakla kızım. Sakladı da ama her dinlediğinde içindeki boşluk biraz daha büyüdü. Çiçekleri özenle düzenlerdi. Güller hep en ön sıradaydı ama aslında en az onları severdi. Belki de dikenlerinden dolayı ya da kendini en çok onlara benzettiğinden. Güzel ama tehlikeli, sevilesi ama yakıcı. Bazı sabahlar mahalledeki çocuklar camın önünden geçerken ona minik papatyalar verirdi. Kader o papatyaları kabul eder, yüzünde kısacık bir tebessüm belirirdi. Ama içindeki yalnızlık o kadar derindi ki hiçbir çiçek onun içini tam anlamıyla aydınlatamıyordu. Kader kendi halinde görünse de iç dünyasında sürekli bir konuşma vardı. Bazen işinden annesiyle konuşurdu. Anne, sen beni neden bırakıp gittin? Neden bir babam yoktu benim? Bu dükkan bana miras mıydı yoksa bir hapis mi? Evet, bütün sorulara her gün bir cevap arardı Kader. Ama çiçeklerin sessizliği cevaptan çok soru doğuruyordu.
Annesi yıllar önce bir mektup bırakarak onu tek başına bırakmıştı. Babasını hiç tanımamış, hayat ona yalnızlığı, sessizliği ve güçlü görünmeyi öğretmişti. Kimi zaman gelen müşteriyle küçük küçük konuşur, kimi zaman hiç konuşmadan günü geçirirdi. Ama o sabah her şey değişmeye başladı. Şehrin merkezinde bir holding binasının kapısından hızlı adımlarla çıkan bir adam vardı. Gri takım elbisesi, elinde telefon, yüzünde stres. Asansörden inmişti. Telefonda sert konuşuyordu. "Eğer bu projeyi batırırsak babam beni değil, koltuğu yerden yere vurur," dedi öfkeyle. Şoförü ona sakin olmasını söyledi ama o çok gergindi. Camdan dışarıya bakarken gözleri bir dükkana takıldı. Yağmur başlamıştı. Eski ve küçük bir çiçekçi dükkanı. Sanki zamanın dışında kalmış gibiydi. Mert'in ilgisini çekti. Arabayı durdurttu. "Dur, orada bir dükkan var. Çok eski, güzel bir yalnızlık gibi duruyor," dedi. Dükkana girdiğinde içeride bir sessizlik vardı. Kader tezgahın arkasında ve onu görünce kısa bir duraksama yaşadı. Adam ıslanmıştı ama hiç rahatsız görünmüyordu. "Hoş geldiniz, ıslanmışsınız. Bir peçete vereyim mi?" dedi Kader. Adam gülümsedi. "Gerek yok, zaten biraz sırılsıklamım, biraz da dağınık." O an ikisi de tam olarak ne hissettiğini anlayamadı. Ama dükkanın içi ilk kez gerçekten birine açılmış gibiydi. Sessizliğin içinde bir tanıdıklık vardı. Garip bir huzur ya da fırtına öncesi sessizlik. Mert o dükkana bir kez uğramakla kalmadı. Günler günleri kovaladı ve daha sık uğrar oldu. Çiçek alacağım bahanesiyle uğradığı her gelişte biraz daha kalırdı. Bir gün Kader ona çiçeklerin dilinden bahsetti. "Güller gösterişlidir ama en fazla dikeni olan çiçektir," dedi. Mert hafifçe gülümseyerek cevap verdi. "Yani en güzel olan en çok can yakar." Kader gözlerini kaçırarak yanıtladı. "Bazen de en çok acıtan en çok güzellik taşır." Zamanla Mert kendini orada bulmaya başladı. Holdingin yoğun temposundan kaçtığı tek yerde o çiçekçi. Geceleri kafasında dönen projelerden, babasının bitmek bilmeyen beklentilerinden uzakta tek yer. Kader'in sessizliği ona bir tür huzur veriyordu. Kader de fark etmeden ona karşı yavaş yavaş açılıyordu. Onunla konuşurken sesi daha yumuşaktı. Kahkahası daha gerçekti.
O günlerde birlikte çiçek düzenliyorlardı. Bazen çay içiyorlar, bazen sahilde yürüyüş yapıyorlar. Mert'in hayatındaki iş stresi azalmaya başladı. Onun için bu dükkan bir sığınak oldu. Kaderin içindeki duvarlar çatlamaya başlamıştı ama içten içe bir şey onu hep geri çekiyordu. Beyaz gülden bahsettiklerinde Kader'in bir anda sesi titredi. Çünkü beyaz gül saf aşkı simgeliyordu ve o böylesine bir duygunun ne kadar yaralayıcı olabileceğini annesinden iyi biliyordu. Bir gece dükkandan eve döndüğünde kendini yorgun hissediyordu. Radyoyu açtı, cızırtılı bir müzik çalıyordu. Dolabın alt rafında annesinden kalan eski kutuyu gördü. Tozlu kapağını açtı ve içinden eski bir mendil, birkaç siyah beyaz fotoğraf ve bir mektup çıktı. Mektubun üstünde bir isim yazıyordu. Fahri Yılmaz. Gözleri bir anda büyüdü, yutkunmaya başladı ve mektubu eline aldı, arkasına çevirdi ki işte o isim. Bu isim tanıdıktı. Dudaklarından sadece şu kelime döküldü. O, Mert'in babası mı? Bir anda içindeki tüm çiçekler kurudu sanki. Kalbi hızla atmaya başladı. Nefesi daraldı ve o an anladı ki geçmiş tam karşısında duruyordu. Belki de en yakını, sevdiği sandığı adam, yıllarca içinde taşıdığı boşluğun kaynağıydı. Bazı sırlar çiçek gibi görünür ama dikenleriyle de geçmişi keser. Evet. Devamı ikinci bölümde. Sizce hikayenin devamı nasıl ilerliyor dersiniz? Yorumlarda buluşalım. Takipte kalın çünkü sırlar birer birer ortaya çıkacak. Videoyu beğenmeyi de lütfen unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Devam videosunda görüşmek üzere.